6 numara Predatör'ü akladı. Çıkart o maskeni evlat. Haydi bakalım. AVP'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi muhtemelen bir önceki bölüme baktım. Final olacağını düşünüyordum ben ama öyle mi olacak bilmiyorum arkadaşlar. Gidip bir bakacağız. Ekstradan 2 tane ya da 3 tane DLC'miz var. Onlara bakabiliriz bir sonraki bölümlerde ama şimdilik sanırım artık final mi olacak bilmiyorum da bir şeyler olacak. Burası neresi? Predatörle karşılaştığımız yer, savaştığımız yer, Alien'ın da kraliçesini öldürdüğümüz yer. Evet.
These glyphs repeatedly reference the
Robotlarla mı uğraşıyoruz? Öleceğiz. Öleceğiz demiştim arkadaşlar ve öyle öldük. Öleceğiz demiştim. Çok hızlı gittik yani. Bir anda pataküte gittik. Öyle olmaz. Önce şunu alacağız. Tamam, biri gitti. Vurkaç oynayacağız arkadaşlar. Öyle pataküte olmaz bu işler. Bak orada birisi var.
These glyphs repeatedly reference the
Vurkaç oynayacağız. Gel. Gel aslanım gel. <laughs> Küçüğü seviyorum. Alienken seviyorum. Normalde sevmiyorum. Hadi gidelim. Neydi ki?
Vay. Vay canına. Vay canına. Nerede bu adamlar? Orada bu adamlar. Gördüm. Kaçmak olmaz. Olmaz. Kaçmak olur mu? Ha, kapıyı. Akıllıca. Artık kimse gelemeyecek buraya. Nasıl yani? Öldüm sandım ya. Hı. Ne yapıyorsun sen? Oraya saklanılır mı lan manyak? <laughs> Evet. Nereden geldik ki bilmiyorum ki valla. Açtım ama arkadaşlar nereden geldiğimi anlamadığım için. Burası değil. Tamam. Diğer tarafa gidiyoruz. Tamam, geleceğim geleceğim. Kraliçe çok sabırsız ya.
This place is
Bunları saklamayın be abi. Bulamıyoruz zaten ya. Bunlardan can alabiliyoruz mu acaba? Robot ya. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Hayır, orada bir delik var arkadaşlar. Oraya girmemiz lazım. Çatıdan yok. Alttan gireceğiz. Alttan. Kafam döndü ya. Ya E'ye basmayacaktım ki. Gözlüklü. Emmi. <laughs> Kusura bakma, yapacak bir şey yok. Patlıyor. Patladı. Bu ne? Bizi filme mi alacaklar? Biz bunlara müdahale edemiyoruz herhalde arkadaşlar. Bunlar predatörlerin çünkü. Onu biliyoruz. Demek ki buradan gideceğiz.
This place is getting
Geldim. Ne? Ron ne? Ron kim? Ron kim?
Okay.
Ron kim ya? Ron. Ha, bunu mu arıyorduk? Oha, gel gel. Bütün elektrikler gitti. Hadi bakalım. Ama sizin işimiz henüz bitmedi. Sanki. Bence bitmedi. Bakın orada biri var.
Benden kaçamazsın. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Kapıya gidiyoruz. Her yer tamam herhalde. Muhtemelen Predatörle kapışacağız. Evet, Predatör'ü gördük arkadaşlar. Tamam. Aa, bir tane değil. Ben hiç hatırlamıyorum buraları ya. İkiye karşı tek mi? Peki bunun neresi adil? Abi bizi kraliçe çağırıyor ya. Bizim predatörlerle uğraşmamamız lazım. Bizim kraliçeyi kurtarmamız lazım. Sanırım. Bence. Allah. Aa, geldiniz mi? Sen kimin adamlarına dalıyorsun? Evet. Evet hadi. Bu da kim? Sanırım onu kızdırdım. Gel gel gel. Gel hadi. Yemedi. Hadi abi. Hadi abi vur kafaya, vur kafaya. Neden vurmuyor? Öleceğiz ya.
Öleceğiz ya. Öldük mü? Çok güçlü ya. Çok güçlü. Vay canına. Kafaya nişan aldım. Normalde onu öldürmem lazım. Elit Predator. Hayır, benim canım yok arkadaşlar. İşte mouse'umun da kablosu bir de takılıyor. Bakın E'ye bastım. Mouse 2 bile. Kaçma, kaçma, kaçma. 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 Çok az canım kaldı. Can toplamam lazım. Gel bakalım. Neden ölüyorum? Hoppala, al bakalım. İçinden geçtim. İçinden geçtim. Oo. 6 numara Predatör'ü akladı. Çıkart o maskeni evlat. Haydi bakalım. 6 numara içinden geçti Predatör'ün. Ne oluyor? Biz de mi öldük ya? Kraliçeyi kurtaramadık.
Tabi biz burada normal şartlarda Predatorlarla savaşırken insan modunda da orada Alien'ı öldürüyorduk, kraliçeyi. 6 numara gitti. 6 numarayı bir daha yakaladılar ya.
No. Don't kill her. This one's an old friend. Secure the specimen consultation.
Yapmayın ya. Yani her halükarda bu demek oluyor ki arkadaşlar hiçbir şekilde o kraliçeyi oradan kurtaramıyoruz. Alien modunda kurtaramıyoruz. İzin vermiyor. <clears throat> Anladığım kadarıyla izin vermiyor. Oyun izin vermiyor yani. 6 numara ölmüyor. Predatörü öldürüyoruz. Predatörün içerisinde bir tane şey bırakıyor. Tohum bırakıyor. Oradan melez çıkacak. O tamam, o anlaşılan bir şey. Predatörle savaşında 6 numara bizim Alien bayağı hasar alıyor. O da ölmüyor, düşüyor. Bu sefer de onu tekrardan rehin alıyorlar. Mr. Weyland diye arkadaşımız. Bak sen şu işe. 6 numaraya bağlamışlar. 6 numara kabuk değiştirdi. Hadi bakalım. Kraliçe biziz. Oo. Abi finale bak ya. Bitti sanırım. Aynen. Game over. Man, başarım kazanıldı. Tüm başarımları toplayamadık arkadaşlar ama ciddi anlamda story şu an tamamen %100 bitti. Bir sonrakinde zaten seride AVP diye devam etmiyor sanırım. Alien Isolation var uzayda. Ona başlayabilir miyiz bilmiyorum. Birkaç tane DLC'sini de almıştım aynı zamanda bunun, oyunun. Onlara bir göz atacağım. Var mı yok mu bilmiyorum. Yükledim mi kütüphanede falan, onları bilmiyorum. Bir onlara bakacağım. Ondan sonra pek de yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Tamamen hepsini şu an bitirdik. Alien modu bitti. Evet. Görüyorsunuz geçemiyoruz hiçbirine. Ya güzeldi ya. Evet, bu kadar arkadaşlar. AVP'nin Alien modunun da finali bu şekildeydi. Artık bir sonraki serimiz olursa orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.